Abla, benim çok uykum var.
Ya benim de Nazlıcığım ama dayan biraz, az kaldı. Birazdan eve gidince uyuruz. Ne var yine Leyla?
Dün gece için özür dilemeye geldim.
Sana inanmıyoruz Leyla. Boşuna nefesini tüketme.
İnanmadığınızı biliyorum ama ben yine de özür dilemek istedim. Kabul etmeseniz de önemli değil.
Abla, sen kötü değilsin. Sadece sana sihir yaptılar.
Biliyorum Nazlıcığım, ben de bundan kurtulmaya çalışıyorum. Ama artık geçti. Sihrin etkisi kendiliğinden geçti.
Kendiliğinden.
Evet, yani ben de anlamadım ama.
Sana inanmıyorum Leyla.
İnanmamakta haklısın. Yani onca şeyden sonra. Üf, Erdem de affetmeyecek beni. Selena'dan da özür dilemem gerekiyor.
Onun seni affedeceğini nereden biliyorsun ki?
Sonuçta ben bunları kendi isteğimle yapmadım. Eminim bana hak verecektir. Kızlar, bari Selena'ya çağırmama yardım edin.
O kadarını yapabiliriz değil mi Nazlıcığım?
Yaparız.
Bakalım bu sefer nasıl bir oyun var işin içinde.
Ya oyun oyun yok diyorum. Ben değiştim artık.
Öyle olsun bakalım.
O zaman tiyatro salonuna gidelim, orası boştur.
<laughs> İşte sonunda o Selena denen sarı yellozun uzaylı, süpürgeli bir cadı olduğunu herkese, bütün dünyaya ispat edeceğim. Yaktım seni Selena, yaktım çıranı, tiftik tiftik yolacağım o saçlarını. <laughs> Görürsün sen, işte sonun geldi. Bekle bekle, az sonra, az sonra.
Ne oldu, bir sorun mu var?
Yo, yani biri var mı diye baktım. Dikkatli olmak lazım değil mi?
Neyse hadi ellerinizi verin. S.
D.
Na.
Selena, Selena. S.
L.
Na.
Selena, Selena.
Selam kızlar.
Merhaba Selena.
Biliyordum, biliyordum işte sonunda.
Leyla'nın sana söylemek istediği bazı şeyler varmış.
Seni dinliyorum Leyla'cığım.
Özür dilemekten vazgeçtim. Yanlış bir şey yaptığımı da düşünmüyorum.
Ne?
Evet, kendinize dikkat edin.
İnanmıyorum ya. Niye böyle yaptı anlamadım.
İşte bu. İşte bu belgeyle sonunu getirdim senin Selena. Yaktım çıranı. Ben bu filmle Oscar bile alırım ayol. Ay Grammy, Emmy, Henny, Tony hepsini toplar götürürüm vallahi. Hollywood grevi mrevi vız gelir tırıs gider.
Hala Hades'in sihirinin etkisi altında kızlar, o yüzden.
Ne güzel sahneye özür dileyecekti. Ve her şey eski haline dönecekti. Ne güzel.
Ona biraz daha zaman tanımamız lazım kızlar. Her şey düzelecek, söz veriyorum. Ben sadece Leyla'ya zarar vermek istemiyorum.
Ya da onun bize zarar vermesine.
Merak etmeyin, her şey düzelecek. Şimdi benim gitmem lazım. Görüşürüz kızlar.
Görüşürüz Selena. Hadi gidelim Nazlıcığım.
İşte bu. Her şeyi kaydettim. Artık elimde kesin belgeler var. Yaktım çıranı Selena. Yaktım, mahvoldun sen. <laughs>
Of sen kimsin ya? Ekleme talebi gönderen gönderene. Ya ilkokul arkadaşımmış. Ben tanımıyorum ki seni.
Ay pok yapan yapana. Dürtmeyin kardeşim. Adam gibi mesaj gönderin göndereceksiniz ya. Uf, adam olun.
Sen ne yapıyorsun Diloş?
Bekliyorum.
Neyi bekliyorsun?
Ay siz demediniz mi birazcık bilgisayarın başına geçip zaman öldürelim diye?
Uf, zaman öldürelim dedik ama o bizim için geçerli Coş. Sen zaten sürekli zaman öldürüyorsun.
Kaldı ki bu öldürdüğün zamanlar genelde bizim zamanımız oluyor. Yani şu anda yaptığın gibi.
Kimse bana bir şey yazmıyor.
E siteye giriş yapmazsan olacağı budur. Ne bekliyorsun ki Dilara?
Ay bir dakika bir dakika. Bu siteye giriş de mi yapılıyor?
Of Dilara of.
Ay, burada off tuşu mu var? Ay nerede?
Ay delireceğim.
Ay kim bu çocuk ya? Tanımam etmem. Bir de utanmadan mesaj göndermiş ha.
Aa, hoş geldin.
Kalk Dilara.
Ay niye canım?
Ha, bilgisayarın salak ellere geçmesini istemeyiz değil mi?
Ha, doğru söylüyorsun, gel otur.
Leyla'cığım ya sen daha iyi bilirsin. Selin'i Ozan'ı ayırmak için ne yapmamız gerekiyor?
Sen kafanı yorma. Ben neden buradayım sanıyorsun?
Neden?
Neden?
Selin'e ilkokuldan beri deliler gibi aşık olan bir çocuk var. Yıldıray.
Yıldıray mı?
Evet Yıldıray. Çocuk tam bir sülük. Selin'e de deliler gibi aşık. Kapıdan kovsan bacadan giriyor. Öyle bir manyak yani.
Nereden bulacağız onu o zaman?
İnternetten. Ben Selin'in şifresini biliyorum. Tek yapmamız gereken Yıldıray'ı bulmak.
Süpersin canım ya. Gel gel. Hadi bakalım.
İşte aradığımız sülük bu. Yıldıray Tutkal.
Vay be, tam aradığımız tip, 10 numara.
Ben bu kadar iyisini beklemiyordum.
Ay, siz onu eskiden görecektiniz. Bu değişmiş hali.
Peki şimdi nerede yaşıyordur?
Nerede yaşadığı önemli değil. Yani Selin bu okulda desek hemen gelir.
O kadar manyak mı bu ya?
Evet.
O zaman senin hesabından bir mesaj yazarsak bu iş oldu demektir.
Ama bir şey söyleyeceğim. Selin hesabından yazarsak Selin fark etmez mi?
Ha?
Ay kızlar özür dilerim ya. Ağzımdan kaçtı ya. Özür dilerim Kıvılcım, ne olur.
Kesin yediği bir şey dokundu ha. Normalde bu kadar mantıklı cümleler kurmaz değil mi Dilara?
Nerede doğru söylüyorsun. Kıvılcım sen kendi hesabından bir mesaj atıp telefon numarasını alırsın. Sonra da klasik.
Selin seni çok seviyor.
Seni çok özledi.
Hiç merak etme canım. Bundan sonrasını bana bırak.
Neyse benim gitmem gerekiyor. Burada oturup birçok kötülük yapma fırsatını kaçırmayayım. Öpücük.
Görüşürüz.
Bay bay.
Kıvılcım mesaj gelmiş.
Hemen açıyorum.
Ay ne diyor ne diyor?
Dur sık boğaz etme, açıyorum zaten. Ayvalık'ta oturuyormuş. Telefon numarasını da yazdı kızlar. Hemen arayalım şu salağı.
Ay kızlar çok heyecanlıyım. Selin bu çocuğu görünce rüyasında Selami Şahin'i görmüşten beter olacak.
Çalıyor çalıyor. Alo, Yıldıray Tutkal'la mı görüşüyorum? Ben Kıvılcım. Selin'in çok yakın bir arkadaşıyım. Evet Selin'in. Ay dur heyecanlanma hemen. O da seni çok seviyor. Bir bilsen nasıl özlemiş. Onu bunu bırak da sen ne zaman gelebilirsin? Hazırlanmaya başladım bile mi? Kızlar kapıdan çıkıyormuş. Harikasın canım. Bak Yıldıray'cığım, bu benim numaram, tamam mı? İstanbul'a gelince beni ara. Ben seni Selin'le buluşturacağım. Tamam sen. Hadi bay bay. Kızlar bu iş oldu demektir. Selin Ozan'ı sonsuza kadar ayırıyoruz artık.
Ay kızlar ya, bir şey söyleyeyim mi? Ben bu siteye hala giriş yapamadım ha.
Salaksın Dilara ya.
<laughs> İşte bu. İşte bu kaset. Bu kaset aynı zamanda bir uzaylının dünyadaki ilk gerçek görüntülerini içeriyor. <laughs> Yaktım seni Selena. Artık bu dünyadan defolup gideceksin ve ben de senden sonsuza kadar kurtulacağım. Şimdi gel. Gel benim güzel meleğim. Gel benim nur yüzlü çocuğum. Sayende harika bir iş hallettim. Bu kaset var ya bu kaset. İnan ki yavrum, bana bir kamyon dolusu para versen bu kadar mutlu olamazdım. Tabii senin sayende çektim bu kaseti. Sen olmasaydın asla çekemezdim. Canım benim, gel seni bir öpeyim güzel çocuğum. Ah şu güzelliğe bak. En sevdiğim ezik sensin bir tanem benim. Yarın büyük gün. Bu kaseti yarın bütün basın mensuplarına izleteceğim. Ve Selena'nın foyasını ortaya çıkartacağım. Artık bu dünyada barınamayacak. Herkes onun uzaylı büyücü olduğunu görecek. Ve de Burak Bey sonsuza kadar bana kalacak. <laughs> Ama bu kaset çok değerli. Onun için bu kaseti şimdi kasaya kilitliyorum.
Of, ben böyle bir şey yapmakla doğru bir şey mi yapıyorum acaba?
Neme lazım değil mi çocuğum? Çekmeceye falan koyarım. Çalınır malınır. Hiç böyle bir riski göze alamam. Bu kaset çok değerli, çok önemli.
Ya ne yapıyorum ben? Kafam iyice karıştı.
Eline sağlık müstesna.
Afiyet olsun Ekrem Bey.
Ay canım müstesnacığım, nasıl özlemişim senin yemeklerini yemeyi bir bilsen. Ay.
Değil mi, değil mi?
Artık sen Ekrem'i hoş göreceksin müstesnacığım. Malum azgın teki yaşına geldi ya. Tutturdu müstesnayı kovalım, yerine Rus hizmetçi alalım diye.
Aslı.
Yalvardım, inan bana nasıl yalvardım. Yapma etme Ekrem'cim dedim. Müstesnayı nasıl kovarız dedim. O bizim her şeyimiz, ailemizden biri. Elimiz ayağımız, yapma dedim, etme dedim ama.
Aslı.
Tutturdu illaki Rus hizmetçi istiyorum diye.
Aslı sen ne dediğini biliyor musun?
Hayatım merak etme, Müstesna da seni affetti zaten, değil mi Müstesna'cığım?
Tabii. Zaten sonuçta her insan hata yapabilir. Önemli olan yaptığı vicdansızlığın, saçmalığın farkına varıp hatasından geri dönebilmesidir. Değil mi Ekrem Bey?
Evet.
Evet tabii, bence de. <laughs>
Ay bence Olga senden daha becerikliydi. Hem sen artık yaşlandın.
Ay, aynen katılıyorum ama kocam elden gidiyor diye. Ne biçim konuşuyorsun Leyla'cığım? Aa, çok ayıp. Terbiyesizlik etme bakayım. Terliğimi tersle böyle ağzına vurarım seni. Yapma öyle şeyler.
Ben mutfağa gidip ortalığı toparlayayım.
Ya, Müstesna teyze. Ya, Müstesna teyze. Leyla'nın söylediklerini ciddiye almadın değil mi?
Yok evladım, belki de o haklıdır, ne bileyim.
Aa, hiç olur mu öyle şey? Hem sen Leyla'nın seni ne kadar çok sevdiğini bilmiyor musun? Ya o sadece bu aralar biraz zor bir dönemden geçiyor da hani kendi de bilmiyor ne dediğini.
Kimse yok. Eyvah! Alarm vermiş. Ay hemen o kaseti almam gerekiyor. Nerede bu kasanın anahtarı? Üf ya. Üf, kim bilir nereye koydu. Heh, işte burada. Of be, sonunda.
Kımıldama polis!
Ellerini başının üzerine koy.
Ama bu çocuk.
Ya ben bir şey yapmadım.
Ya ne işi var o zaman burada?
Ben sınav sorularını almak için gelmiştim. Kasayı açmaya çalıştım ama olmadı.
Yakaladınız mı hırsızı memur bey? Aa, Leyla, senin ne işin var burada?
Siz okul müdürüsünüz herhalde.
Evet Fitnat ben. Ama hırsız bu muymuş?
Sınav sorularını çalmaya geldiğini söylüyor.
Sınav sorularını mı?
Evet hocam. Ya fenden kurtarma sınavı vardı. Ben de çalışamadım. Belki buradadır diye buraya geldim.
Sınav sorularını neden öğretmenler odasında değil de benim odamda aradığını sorabilir miyim canım?
Çünkü orada yoktu. Burada da diye ben de buraya geldim.
Ha diyorsun.
Müdür hanım, isterseniz kasayı bir kontrol edin. Eksik bir şey var mı?
Edeceğim tabii. Etmez olur muyum hiç? O kasada benim için trilyon değerinde bir şey var. Allah vere de onu almış olmayasın. Gözünü oyarım senin. Kaset nerede? Ha, kaset nerede? Söyle bana, bacaklarını kırarım seni.
Ne kaseti hocam?
Ha, ben de yedim değil mi? Nereye koydun kaseti? Ha? Nereye koydun? Ceplerinde mi? Nerede? Rahat dur. Ha, işte burada. Bu ne? Bu ne?
Demek kasanızdan bir kaset çalmış. İsterseniz vakit geçirmeden karakola gidip tutanak tutalım.
Aa, yok yok, hiç gerek yok memur bey. Okulumuzun adını böyle bir haberde gazetelerde yer almasını kesinlikle istemem. Çocuk işte yapmış bir cahillik.
O zaman biz genç kızı ailesine teslim edelim müsaadenizle.
Aa, gerek yok gerek yok, ben ederim. Etmeden önce kendisine ufak bir nasihatte bulunmayı istiyorum müdüresi olarak canım yavrum.
Ya polis bey lütfen şu kaseti alın. O kasette...
Ne var bu kasette? <laughs> Bakmayın siz bu bücürüye. Bu kasette kendisinin kopya çekerkenki görüntüleri var. Korktu tabii şimdi ondan. Ama çocuk işte ne yapacaksınız? Oluyor böyle cahillikler. Ah, çok teşekkür ederiz. Siz bir an evvel işinizin başına dönün. Zira sokaklarda yakalanmayı bekleyen o kadar çok suçlu var ki, değil mi?
Pekala, geçmiş olsun efendim.
Çok teşekkür ederim memur bey.
Hocam eğer o kaseti verirseniz Selena'nın sonu olur.
İnşallah öyle olur. Ben de öyle umuyorum. Senin terbiyesiz. Demek kaseti alırsın kasamdan ha. Seni mahvedeceğim, bacaklarını kıracağım. Yürü sen bakayım. Demek ki sen rahat durmayacaksın, anlaşıldı. Yürü.
Ya nereye götürüyorsunuz?
Geç şuraya. Gelme bana. Küçük ezik seni. Geç bakayım şuraya. Şşt.
Ya hocam ne yapıyorsunuz? Ya beni buraya kapatamazsınız.
Bal gibi de kapatırım.
Ama buna adam kaçırmak denir. Sonsuza kadar beni burada tutacağınızı mı zannediyorsunuz?
Sonsuza kadar tutmama gerek yok güzelim. Yarın büyük gün. O Selena denen sarışın yellozun uzaylı bir büyücü olduğunu bütün dünyaya ispat edinceye dek ayak altında dolaşma yeter. Sonra çıkartırım canım. Behlül patates soğan falan indirmiş buraya, seni unutuvermiş, kilitli kalmışsın deriz. Sonra da çıkarsın. Hadi. Çıkarsın burada.
Ya hocam açın şu kapıyı. Of! Ya kimse yok mu?
<laughs> Birazcık daha sabret Selena cadısı. Yarın büyük gün. Yarın herkes, bütün dünya senin ne mal olduğunu görecek. Ve Burak'cığım sonsuza kadar benim olacak.
Cüm.
Ah canım, tiyatro salonuna gider misin benim için?
Misin?
Ay evet, tiyatro salonuna gidip bir zahmet projeksiyonu da ayarlayabilir misin canım?
Hayır, rica ediyorsunuz yoksa beni kovacak mısınız?
Aa, nereden çıkartıyorsun şekerim?
Hayır yani belki tazminat istemeyeyim diye öyle davranıyorsunuzdur.
İlahi şaka yapma bana. Bak makyaj yapmıştım yeni, bozdum. Mimik çizgilerim buluştu. Deli misin sen, hiç öyle şey olur mu? Basın mensubundan gelenler oldu mu?
Kantin gazeteci kaynıyor Fitnat Hanım.
Ha, çok güzel, çok güzel. En öne oturt hepsini. En öne dizilsinler, tamam mı? Dikkat et. Aa, bu arada tiyatro salonuna herkesi topla. Kimi bulursan öğrenciler, veliler, çalışanlar, herkesi oraya yığ. Ve projeksiyonu ayarlamayı unutma. Tamam mı canım benim?
Emredersiniz. Büyük bir zevkle Fitnat Hanımcığım.
Hadi bir zahmet. Çok teşekkür ederim Behlül'cüğüm. Ellerine sağlık, sağ olasın. <laughs> İşte bu kadar. Yaktım seni Selena. Sonunda senin nasıl bir uzaylı büyücü olduğunu ortaya çıkartacağım. Ve Burak Bey sonsuza kadar benim olacak.
Ya pardon hocam. Ya hocam size bir şey sorabilir miyiz? Bugün hiç Selena gördünüz mü?
Selena'yı mı? Aa, geliyor işte.
Selena.
Selam kızlar. Ne haber canım?
İyi canım, sen nasılsın?
Kızlar karneleri aldınız mı?
Aldık da seninle bir şey konuşmamız lazım.
Eyvah, kırık mı var?
Ya şey var aslında ama konu bu değil. Çok daha önemli bir şey var.
Canım bize biraz izin verir misin?
Aa, tabii aşkım. Zaten birazdan dönem sonu töreni başlayacak. Orada hazır bulunmam lazım. Fitnat Hanım okula gazetecileri, televizyoncuları çağırmış. Dünyayı sarsacak bir haber yapacakmış.
Dünyayı sarsacak bir haber mi?
Fitnat Hanım işte. Kesin basın yoluyla okula bağış filan isteyecektir. Neyse. Gidip hazırlıklara yardım edeyim ben. Görüşürüz.
Görüşürüz. Kızlar Leyla nerede?
Sorun da bu Selena. Leyla yok.
Nasıl? Okula da mı gelmedi?
Karnesini almaya bile gelmedi. Ya en son Kıvılcım'ın odasına yatmaya giderken gördük. Ondan sonra da sabah kalktığımızda ortalıkta yoktu.
Kıvılcım da bilmiyor nerede olduğunu.
Ya Selena başına bir şey gelmiş olmasından korkuyoruz. Lütfen yardım et.
Tamam tamam, sakin olun kızlar. Tabii ki yardım edeceğim.
Selena lütfen Leyla ablamı bul.
Galiba Leyla'yı bulmak için sihirli haritadan yardım almamız gerekecek.
Yani Ütopya'ya mı gideceğiz?
Evet. Ama sakin bir yere gitmemiz lazım. Beni takip edin. Evet, gözler.
Behlül her şey hazır mı?
Hazırım Fitnat Hanım. İsterseniz kaseti koyup çalıştırayım.
Her şeye karışma ezikme. Ben söylerim sana ne zaman başlatacağını, ne zaman çalıştıracağını.
Affedersiniz Fitnat Hanım. Sorması ayıp. Kasetin içinde ne var?
Aa, sorması ayıpsa niye soruyorsun acaba? Allah'ın Behlül'ü. Bekle işte. Sen de herkes gibi 5 dakika sonra göreceksin ne olduğunu. Aa, Burak Bey. Hoş geldiniz. Lütfen en öne gelin. Perdeye yakın olmanızı istiyorum.
Perdeye mi? Bir şey mi göstereceksiniz perdede?
Evet, bir şey göstereceğim. Bütün dünyayı değiştirecek bir şey göstereceğim. Ama özellikle de ikimizin dünyasını. Adeta gözleriniz yeniden açılacak.
Ya.
Biliyorum saçmaladığımı düşünüyorsunuz ama azıcık daha sabredin lütfen, göreceksiniz. Ama olumlu anlamda bir değişiklik olacak bu. Lütfen oturun, buyurun.
S, S, 1, 2, 3. Üç tuş tas koşar, kartal karkar, dal sarkar, dal kalkar, kartal kalkar.
Kaldıracağım şimdi kartalları, sarkalları. Ne diyorsun saçma saçma? He? Hoş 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 hoş. Ne konuşuyorsun?
Ses denemesi yapıyordum.
Ver şunu. Ver bir deneyeceğim, göreceksin nasıl deneyeceğim ha.
Salak işte.
Paçını lahmacuncu.
Haritacı ne?
Merhaba Selena, hoş geldin.
Hoş bulduk. Benim bir konuda yardımına ihtiyacım var.
Tahmin ettim. Zaten başka türlü gelmez kimse buraya. Bir günde şu sihirli haritaya uğrayıp iki laf edelim diyen çıkmaz.
Haklısın, kusura bakma. Söz veriyorum bir dahaki sefer sadece seninle sohbet etmek için geleceğim. Ama şu anda çok önemli bir konuda yardımına ihtiyacım var.
Tamam tamam, sen bana bakma. Yalnızlıktan canım sıkılıyor da. Söyle bakalım, kimi arıyorsunuz?
Leyla ablamı arıyoruz. Leyla ablam kayboldu.
Leyla Aykar. Bakalım neredeymiş? İşte burada.
Aa, Leyla ablam.
Ne işi varmış ki orada?
Haritacının şu anda Leyla'nın bulunduğu yer tam olarak neresi?
Leyla'nın bulunduğu yer Özel Fitnat Koleji diye bir okulun alt katı.
Aa, iyi de burası okulun kalorifer dairesi.
Ne iş var onun orada?
Bilmiyorum. Ama birazdan öğreniriz kızlar. Neyse, çok teşekkürler haritacına. Söz veriyorum bir dahaki sefere sadece seninle konuşmak için geleceğim.
Beklerim Selena. Görüşmek üzere kızlar.
Görüşürüz. Hadi kızlar, gözler.
Şşt, Kıvılcım, seviyorum seni.
Ya gitsene başımdan ya, rahat bırak beni. Of al. İmdat, yardım edin.
Ben sana yardım ederim. Seni bırakmayacağım bundan sonra, benimsin.
Ya anne.
Sen niye çıktın ki yukarı? İnsan aşağı.
Neden olacak? Ver şunu. Senden kurtulmak için.
<laughs> Senin erkek arkadaşın olacağım ben. <laughs>
Yok ya. Ya gitsene başımdan, ben seni istemiyorum.
Ama ben seni istiyorum. Sen de beni iste hadi.
İstemiyorum.
Ay, yalancı. Kıvılcım beni seviyor. Kıvılcım beni seviyor.
Ya bağırmasana.
Kıvılcım beni seviyor. İn o zaman aşağı sen de.
İnmeyeceğim işte.
Kıvılcım beni seviyor. Kıvılcım beni seviyor.
Ya imdat ya. Ay gitme sen de.
Kıvılcım beni seviyor. Kıvılcım beni seviyor.
Değerli basın mensupları, pek kıymetli cömert velilerimiz, sevgili öğrencilerim ve de burslular. Çağdaş Eğitim Yuvası Fitnat Koleji'nde birinci dönemin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Fakat bugün burada toplanmamızın başka bir amacı daha var. Bugün burada sizlerin cömert bağışlarıyla okulumuzdaki öğrencilerimizi geleceğe en iyi şekilde hazırlamayı kendine bir misyon edinmiş Fitnat Koleji'nde hepinizin gözleri önünde dünyayı sarsacak bir gerçeğin ortaya çıkmasına hepiniz şahitlik edeceksiniz.
Uf, ne yaptım ben ya? Selena'nın kimliği ortaya çıktı bile belki.
İşte burada.
Leyla abla. Selena. Çok özür dilerim.
Özür dilemene gerek yok. <laughs> Ya sen neden buradasın onu anlat.
Fitnat Hoca yüzünden.
Fitnat Hoca mı?
O mu seni buraya kapattı?
Evet. Dün gece kasasından kaseti almak için gelmiştim. Sonra beni yakaladı. Sonra da buraya kapattı. Ya Selena, gerçekten ben böyle olsun istemedim. Hatamı düzeltmeye çalıştım ama başaramadım.
Tamam tamam Leyla'cığım, sakin ol. Yani söylediklerinden hiçbir şey anlamıyorum. Daha sakin anlatır mısın? Ne oldu?
Leyla abla hangi kasetten bahsediyorsun?
Ya ben çok kötü bir şey yaptım. Fitnat Hoca'ya seninle ilgili her şeyi anlattım.
Ne?
Ne?
Evet. Ya inanın ama bunu isteyerek yapmadım. Ya biliyorum. Bu çok kötü bir şey ama sanki içimden bir ses sürekli sana kötülük yapmamı söyledi. Ben de bu sese uydum. Ama istemeden. Selena, ne olur beni affet.
Tamam Leyla'cığım, önemli değil. Bunda senin hiçbir suçun yok. Sen kötü bir sihrin etkisi altındaydın ve onu yenmeyi başardın. Hem ya zaten geçen balodan beri biliyorsunuz Fitnat hocanız benden şüpheleniyordu. Ama bize zarar veremez. Sonuçta elinde hiçbir kanıt yok.
Ya aslında bir kanıt var.
Ne?
Nasıl?
Aslına bakarsanız sevgili dostlar, az sonra size açıklayacağım gerçeği ben 7-8 aydır biliyorum. Fakat kimseyi inandıramadım. Bu yüzden hor görüldüm, aşağılandım, gururum kırıldı. Hatta deli muamelesi bile gördüm. Ama ben yılmadım. Canımı tehlikeye atmak pahasına tüm insanlar için, geleceğimiz için çok tehlikeli olan bir gerçeği ortaya çıkartmak için çabaladım, çabaladım, yılmadım ve sonunda başardım.
Bravo.
Ama lafı daha fazla uzatmak istemiyorum ve sadede geliyorum. Az sonra sizleri izleteceğim görüntülerden sonra hepiniz şok olacaksınız. Bu okula öğrenci velisi kılığında gelip giden uzaylı bir kadın var.
Ne?
Uzaylı mı? Ya bu ne ya?
Kim o? Kim o?
Ya sen ne yaptın Leyla? Ya Fitnat'ı Selena'yı çağırırken bizi kaydetmesine nasıl izin verirsin?
Kimliğimin ortaya çıkmasının nasıl sonuçlar doğuracağını biliyor musun sen?
Selena, Selin abla bir dakika durun. Leyla ablam bunları yaparken sizin etkisi altında olduğunu unuttunuz mu?
Ya Nazlı haklı. Ama yine de bu çok kötü olmuş. Ya o kaseti almamız lazım kızlar. Ne yapacağız?
Fitnat Hoca bugün bir basın toplantısı yapıp her şeyi izleteceğini söyledi.
Basın toplantısı mı?
Olamaz. Bu Burak'ın söylediği. İnanmıyorum. O yüzden bütün gazetecileri çağırmış Selin.
Ama Burak Hoca toplantı biraz sonra başlayacak demişti.
Kızlar acele edin. Bir an önce gitmemiz lazım.
Eyvah eyvah, başladı yine.
<clears throat> Sevgili dostlar, sevgili dostlar.
Kızlar neyse geç kalmamışız.
Biliyorum. İçinizden bazıları benim deli olduğumu, saçmaladığımı düşünüyor olabilir. Ama az sonra, birazdan şok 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 görüntüleri izleyince siz de Selena denen sarı şin kadının uzaylı bir büyücü olduğunu hepiniz göreceksiniz. Bu Selena denen uzaylı büyücü uzayın bilmem ta nerelerinden gelmekle kalmayıp aklı karışık saf erkeklerimizin beynine girip onların kalbini de çalmıştır. Ama artık bitti. Artık tüm dünya, hepiniz Selena'nın nasıl uzaylı bir büyücü olduğunu göreceksiniz. Behlül, oynat görüntüyü.
Şimdi ne olacak peki? Selena bir şeyler yap.
Merak etmeyin kızlar. Yalnız akşam haberlerini kaçırmayın. Çünkü hocanız akşam haberlerine çıkacak.
Olsun gene de çok güzel.
<laughs>
Aa, ama bu benim <laughs> bir yanlışlık oldu herhalde, yanlış kaset.
Aslında hiç fena değil ha. Gayet güzel. Böyle de güzel.
Betül, yanlış kasetimi koydun Allah'ın izni ya. Ha, teknoloji mağduru seni, Allah belanı vermesin.
Durun ben hallederim.
Bütün kabahat benim. Ne kadar ağlatın.
Tutmayın. Dur. Lan ne olur.
Canım.
Ben de dur. Çok güzeldiniz gene de.
Sana dönmedim. Hoş geldiniz sevgili
Fitnat Hanım ne yaptınız?
Gözler.
seyirciler. Bu akşam sizlerle olmak çok güzel. <laughs> Ay pavyon şarkıcıları gibi. Güzelim bugün de. İyi.